Ben Marmara Üniversitesi'nde Perşembe günleri haftada bir gün İletişim Fakültesi'nde ders veriyorum.
Evet.
Ve çocuklarla da gençlerle de çok ciddi sohbet ediyorum. Çünkü o kuşaktan ben de bir şeyler öğreniyorum. Çok karamsarlar. Yani iş beğenmemenin ötesinde bir karamsarlık var yani.
Sayın Aktaş, bu yönlendirmeyle de alakalı bir konu. Şimdi teknik liseler ve hakikaten şey seviyesinde üniversiteyi bitiriyorsunuz. Mesela 320 bin iktisadi ticari eğitim görmüş insan fazlası var. Bunlar nerede çalışacak? Türkiye'nin hangi alanlarında çalışacaklar?
Bunların
Sadece ofis elemanı olarak çalışmakla bu sayı biter mi? Şimdi bunları ne yapmak lazım? Meslek gruplarını, yani onları bir çalışan statüsüz gibi görmemek lazım. Bugün efendim tüm meslekler, elektrik teknikerliğinden tutun şeylere kadar, bunlar çok önemli şeyler. Bence bu iş gücünü bir regüle etmek lazım.
gelmeye çalışacağım, tekrar bir Ersan Hoca'ya döneyim. Hocam bir rakam zikrediliyor. Daha doğrusu Türk İş bu rakamı zikrediyor. Olur mu ya da yeter mi ya da gerçekten onları tatmin edecek bir rakamla olur mu? Bir de bu yıl dikkatimi çeken konu şu. Bütün özel sektörün tamamı zam oranlarını belirlemek için sanki asgari ücretin oranını bekliyormuş gibi geliyor.
Şimdiden asgari ücretin yarısını bitirmek isteyen fırsatçılar var. Yani onlara da biraz söyle. Hocam söyler herhalde bir şeyler onlar için de.
Peki. Hocayla devam edelim.
Fırsatçılar için.
Nihayet gerçek meseleye geldik. Yani milletin gündemine geldik nihayet.
Hocam benim hakkımı yemekten bıkmadım, bıkmadım.
Hocam ilk bölümde konuşalım ki ikinci bölümde daha fazla.
Bir defa kayıt dışılık nedeniyle bence yabancıları katarsanız işin içine, yabancı sınırlaması da kalktı. Türk çalışanlarla birlikte belki 2 milyon kaçak çalışan vardır kayıt dışı. Yani ücretini tamamen merdiven altı veya kısmen alanlar vardır. Bu bir. İki, Türkiye'de bence iş beğenmeyen değil, ücretini yeterli görmeyen çalışan sorunu var. Yeterli görmüyor. Yetmiyor. Milletin ekonomisi kötü, alım gücü kötü. 2 kere 2 4. Doğru. Planlama. Kim yapacak bu planlamayı? Devlet yapacak. Ara elemanı devlet belirleyecek. Bütün her şeyin gözetimi, denetimi, her şeyi onda. Bunu ben söylemiyorum ki, anayasa söylüyor.
Şimdi gelelim. Aynı coğrafyanın insanıyız. Hacı Yakışıklı'yla kardeşimle.
Evet.
O Kayseri'den, ben Nevşehir'den. Geçen gün Kayseri üzerinden Kırşehir, Nevşehir turu yaptım iş nedeniyle. Ben durumu söyleyeyim. Bak vallahi billahi diyorum, millet diyor ki sizin diyor tuzunuz kuru, orada oturuyorsunuz, yaldır yaldır konuşuyorsunuz. Hiç bizi duyduğunuz hissettiğiniz yok kardeşim. Bizim ekonomimiz, çarşımız, pazarımız yangın yeri. Hiç size değen bir şey yok. Doğru. Niye söylüyorum? Arkadaşlar 27 Kasım'da 1 Ocak 2025 tarihinden başlamak üzere Kayseri'de suyun fiyatına metreküpte %85 zam gelmiş. Yani metreküp suyun fiyatı 12,70 liradan 22,67 Türk lirasına çıkacak. Haberiniz var mı? Yazan var mı? O coğrafyadan geldiğim için söylüyorum. Bak vatandaş, ben nereden bilirim?
Hocam bu arada ben de Kayseriliyim, ben de cevap vereceğim.
Tamam.
<laughs>
Şimdi
Tabii tabii biz de gelince söyleyeceğiz. Kayseriler yanlış anlamasın, cevap vereceğiz ama bekliyoruz.
efendim bak evet. Senin belediyen benim belediyem yok. Ucu nereye giderse.
İBB %115 zam yaptı da.
Bak bu yarışma değil. Ona da kızalım. Çiğ süt üreticisi kim? Hiç önemsiz insanlar değil mi bizim çiftçimiz? Ne önemi var ya? Brezilya'dan, Uruguay'dan et ithal ederiz. Kesimlik hayvanda hiç önemli değil. Onlar kim? Seçim zamanları hatırlarız. Şimdi seçim yok ya. Yaz gitsin. 1 Ocak 2025 tarihi itibariyle destek hariç. Destek de litrede 1 liraya yakın. Destek deyince milletin aklına acayip bir şey gelmesin. 14,50 Türk lirasından, bu da tavsiye edilen fiyat. Çiğ sütte 17,15 Türk lirasına çıkarılacak. 50 kilogramlık yemin fiyatı 600 lira. Yuh! Markette ne kadar sütün fiyatı? Yani sıradan süt. Kaç lira? 45 lira. Ha Allah muhafaza bu zamdan sonra 60-65 liraya gelir mi bilmiyorum. Bu zamsız hali. Bu zamsız hali bak. Çiğ süt üreticisinin durumu. Eğer süt hayvanı olmazsa et de bulamazsın kardeşim.
Hocam çözüm olarak söyleyin.
Keser bitirir.
Çözümü söyleyin lütfen.
Geleceğim.
Ya onları marketlerden alıp görün.
Az yiyecekler kardeşim. Az yiyecekler.
Vatandaş mı?
Yok. Kamu az harcayacak. Yap işletçilere hortum hortum az indirecek.
Şimdi oldu hocam. <laughs> Hepimiz farklı zannettik.
Bak. Az faiz verecek. Çünkü onların umurunda değil. Ülkenin gayri safi milli hasılası. Biraz sonra söyleyeceğim.
Gayri safi milli hasılanın %80'ini %20 yerken %80 vatandaş gayri safi milli hasılanın %20'sini alıyor. Kardeşim bu nasıl hakça paylaşım ya? Nerede bunun adaleti? Ne adaleti? Ne adaletinden bahsediyorsun? Hangi denk bütçeden bahsediyorsun? Hangi adil gelir dağılımından bahsediyorsun? Muhalefet dahil ediyorum bak. Yanımda da kardeşim var. Ne anlatıyorsunuz bu konuda vatandaşa? Şimdi biraz önce söyledi kardeşim, dedik ya sorundan değil çözümden de bahset. Var.
Tabii ki.
Var. Hortumları keseceksin. Var. Var. Sen vergiye %46 zam yapacaksın 2025 yılında. Yeniden değerleme zam mı? O zam da yeniden değerleme diyoruz. %44 yapacaksın. Kardeşim çiğ süt üreticisine %18 zamdan bahsedeceksin. Ondan sonra da geleceksin bana adalet adalet diye kıvranacaksın. Hangi adalet? Kime adalet? Şöyle bir örnek verip devam edeceğim. Şurada birkaç husus var. Onları atıyorum. Kayseri'de Hacı Bilir markasında marka söylemiyoruz. Tarihi bir kahvenin toptan da kilogram fiyatı hacı 410 liraymış bir hafta önce, 550 lira olmuş. Perakende satış fiyatı kiloda 600 lira. Diyebilirsin millet kahve içmesin, zıkkım içsin.
Estağfurullah, öyle denir mi?
Diyemezsin. Doğru. Aynı fikirdeyim. Lüks değil bu.
Kız isterken kahve içiyor millet.
Ha, bak, ha bravo. Bravo. Bravo.
Herkesin hakkıdır kahve içmek canım.
Bravo.
Bir şey.
Buradan hareketle şuraya geçiyoruz. Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız, yanlışsa bir bakın, ben de sadece okudum oradan. Biz hep diyoruz ya, asgari ücretten vergi almayın. Bildiğim kadarıyla Sayın Şimşek'in açıklaması. Yanlış da olabilir, çok iddialı değilim, okuduğumu buraya yazdım. 2025 yılında asgari ücretten beklediği vergi miktarı 825 milyar Türk lirası. Vazgeçemeyiz dedi. Ama bunu niye söylüyorum? Kardeşim diyelim ki biz şimdi neyi konuşuyoruz ya? Aralık ayın kaçı bugün?
19.
Bu ülkede asgari ücret. Bak bir şeye daha itiraz ediyorum. Ya kardeşim asgari ücrette devlet niye işin içinde ya? Devlet kazanıyor zaten. Asgari ücret arttığında devlet daha fazla vergi alıyor. Bunun taraftarı kim? İşçi ve işveren. Bırak kardeşim, anlaşıyorlarsa anlaşsınlar, anlaşmıyorlarsa grev ve lokavt hakları var. Niye vermiyorsun?
Niye vermiyorsun? Niye işçi hakkını kullanamıyor? Karşısında işveren de kullansın. Hani demokrasi var.
Kamuda işçi yok mu hocam? Kamuda da işçi var.
Bak. Buradan hareketle başka bir yere geleceğim. Diyelim ki bu ülkede 13 milyon civarında asgari ücretli var. Diyelim. Arkadaş, bu bütçe yapılıyor şu anda. Bütçe biz çok konuşamadık son zamanlarda ortaya çıkan hadiselerle. Bu bütçe şu anda bitmek üzere. Bütçe kanunu esasında bu bütçe Cumhurbaşkanı'ndan geliyor.
Bu arada mesaj yağıyor. <laughs> Tuğba topluyor onları. Hocam çok özür dilerim, çok özür dilerim. Şunu okuyayım, devam edin. 24 saat esasına göre çalıştırıp mesai ödemiyorlar. Hafta sonu pazar tatili bile yok ve 17.002 liraya çalış diyorlar. Konuk patrona sorar mısınız iş yerlerinde çalışan en az kaç TL maaş veriyor diye direkt <laughs> size hedef almışlar ama devam edelim.
Hacı 13 milyon diyelim asgari ücretli var. Sayın Bakan ne diyor? 825 milyar Türk lirası asgari ücretten, dolayısıyla işverenden vergi bekliyoruz. Zaten asgari ücret belli. Oran kaçsa, vergi oranı kaçsa çarpıp bölersin. Çıkar. Biz neyi konuşuyoruz ya? Belli zaten. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği olur. Kimin dediği olacak ya? Bu toplantılar yapılıyor. Ne oluyor? Çay mı içiyorlar? Çorba mı içiyorlar? Pasta mı yiyorlar? Kek mi yiyorlar? Ne yapıyorlar? Neyi belirliyorlar? Neyi konuşuyorlar? 30 değil 40 yapsan ne olur? Dediğin doğru.
Aynı şeyi söylüyoruz.
Esas sorunların çözümü yer.
Alım gücü.
Bitiriyorum abi.
Tamamlayın hocam ya.
Bitiriyorum abi. Dolayısıyla şöyle bir yere geliyor. Şimdi benim önüme tabii şu getirilebilir. Hacıdan peşin hemen rol çalayım. Hemen Suriye. 2002'de böyleydik. Otoyol, tünel, köprü, havalimanı, <clears throat> efendim işte yol hepsi. Kardeşim bunlar yenilip içilmiyor.
Deprem.
Yenilip içilmiyor bunlar. Onlar mazeret değil, onlara sığınamazsın. Bak şimdi bu söylediğim gerçek. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki 2024 yılının sonunda Türkiye Cumhuriyeti'nde gayri safi milli hasıla 1 trilyon 331 milyar Türk lirası olacak bekleniyor dedi. Biz 86 milyonuz diyelim. Sayın Cumhurbaşkanı 85 diyor. Diyor ki kişi başına yılda gayri safi milli hasıladan her Türk vatandaşının başına düşen para 15.551 dolar, yani 544.285 Türk lirası. Tekrar söylüyorum. 544.285 Türk lirası. Kardeşim bunun Türk lirası karşılığı 12'ye böldüğünde 45.357 Türk lirası. Ben 45.357 lira verin demiyorum. Onun 5'ini zengine verin kardeşim. 10'unu yap işletçiye verin kardeşim. Niye 30 bin lira vermiyorsunuz ya?
Sen 15.551 dolar kişi başına düşen gayri safi milli hasıladan para diyorsan ve hepimiz eşitsek, sosyal devletsek kardeşim. Bir saniye bitireceğim. Siz niye 10.000 dolara eşlemiyorsunuz asgari ücreti? Niye en az emekli ücretini 7.500 dolara eşlemiyorsunuz? Yap işletçiye gelince döviz üzerinden garanti para farkları veriyorsunuz. Dolardan, eurodan vatandaşa gelince niye bunu yapmıyorsunuz? Niye yılda bir defa zam yaparım diyorsunuz? Madem dolardan, eurodan sözleşme yapabiliyorsanız, Türk liranın da değeri bu kadar düşüyorsa kardeşim, bu insanları da eşit vatandaşlarsak, özgür yurttaşlarsak bu ülkede yaşayan işçiyi, memuru, bak şöyle söyleyeyim, asgari ücretli, emekli, adliye personeli, infaz koruma memurları, işçiler, memurlar, bunların sayısı kaç? Biz azınlığız, onlar çoğunluk. Azınlık olan biziz.
Tamamlayın bir hocam.
Şöyle söyleyip bitiriyorum.
Bitirin lütfen.
Hocama bir soru sormama müsaade eder misiniz Sayın Aktaş?
Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hocam tüp geçitten geçiyor musunuz karşıya gidip gelirken?
Geçiyorum bak.
Niye geçiyorsunuz?
Söyleyeyim. Kusura bakma, elmayla armudu karıştırmaya gerek.
Niye elma olsun, niye armut olsun?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Tüp geçidi soruyorum size. Niye geçiyorsunuz hocam?
Devleti yönetenin işi,
Allah Allah. Doğru bir soru değil mi?
Tabii tabii tabii.
Niye geçiyorsunuz? Bana bir söyleyin.
devleti yönetenin işi şu anda yaşanan sorunlara çare bulup çözüm bulmaktır. Eğer siz bunları yapmışsanız, geçmişte de bu millet sizi teveccüh gösterip oylarıyla iktidara getirmişse o artık geçmiştir, bitmiştir.
Siz sorunları sıralıyorsunuz ama çözümleri noktasında bir öneriniz maalesef yok.
Önünüze bak. Çözümleri söylüyorum. Ha, çözüm mü? Çözüm mü?
Ben size söyleyeceğim onları şimdi.
Çözüm mü istiyorsun? Çok basit bak. Çözüm mü istiyorsun? Kardeşim, nereden buldun yasasını çıkar. Niye çıkarmıyorsun? Çıkarsana.
O zaman herkesin nereden bulduğu ortaya.
Bu bir. Bak bir. İki. Tasarruf yap kardeşim. Kamuda tasarruf yapılmıyor. Kim kimi kandırıyor?
Ona katılıyorum. Tasarrufa katılıyorum.
Kamuda tasarruf yapılmıyor. Vatandaşa tasarruf öneriyorsun. Az su kullan. Az yemek ye. Ben hatta geçen gün bir tartışma programında söyledim. AK Parti de bu konuda harekete geçti. Ya biz neyle övüneceğiz? Biz kent lokantalarını 40 liradan daha fazla açtığımızda mı övüneceğiz? Olması gereken bu mu? Olması gereken vatandaşı 5 veya 10 yıl önceki alım gücünden geriye düşürerek yoksullaştırmak mı?
Peki.
Bizim amacımız ne?
Ersan Hocam.
Ne yapmaya çalışıyoruz?
Öyle bir durum söz konusu değil ama bize
Ersan Hocam tekrar geleceğim.
Ve son cümle şunu söylüyorum.
gelmesini bekliyorum.
Son cümleyi söyleyin ama.
Bak son cümle şunu. Bak bir vatandaş.
Ya cevap vermiyorum çünkü konuşsun diye.
Bak bir vatandaş.
Tamam.
Arkadaşlar mesaj atıyor da yani bekliyorum.
Geleceğim.
Bak bir vatandaş gönderdiği yazar kasa fişi de bu.
Size söyle, yazanlar var da.
Hepimizin gidebildiği sıradan, lüks değil. Sosyetik bir yer değil. Hepimizin, her vatandaşın sıradan gidebildiği bir mağaza. Arkadaş 118 lira 90 kuruş ödemiş neye? 5 litrelik 2 suya Ve yarım kilo civarında semizotuna ödediği para. Semizotuna ödediği para 79 lira 90 kuruş.
Nerede oluyor bu hocam?
Verebilir miyim marka? İstanbul'da verebilir miyim?
Ha, İstanbul. Yok, vermiyor.
Marketi fişini de aldım.
Hocam Türkiye'nin sorunları bu mu acaba ya?
Olabilir de ya bu söylediğin doğru değil
Merak ediyorum.
Tamam.
diye getirdim onu da.
Peki.
Dolayısıyla bence tuzu kuru olanlar.
Hocam.
Bizler de o kapsama giriyor. Ya bize ne kardeşim? Nasıl olsa ballı işler gidiyor. Onlar gidiyor, bunlar gidiyor. Ahmet'in maaşından. Yok efendim işte emekli Ayşe teyzenin efendim aldığı paradan, ne yiyip ne içtiğinden, 30 gün ne yaptığından, emeklinin gününü geçirip gidip orada parkta oturmayı sosyalleşme olarak ona gösterip tavsiye ettiğimizden neresine koyacaksın kardeşim? Dolayısıyla yapman gereken şu. Yapman gereken şu. Bir defa dediği yapısal reformları yapmak.
Kesinlikle.
Net. Net söylüyorum. Bu para politikalarıyla, sıcak paracılarla gidip dünya kadar faiz ödeyerek sen bu ülkede bu bütçeyle çeviremezsin kardeşim.
Kurumsal bir çare bulmak lazım.
İki yakan bir araya gelmez. Hacı şunun cevabını verecek bize. Kardeşim 2024 yılı bütçesinde söylenen bütçe açığı yaklaşık 2 trilyon lira. Bunun sebebi ne?
Peki hocam.
Bu para nereye gitti? Kimin cebine gitti?